Turşularımı şöyle hazırladım. Turşular oldu artık. Poşetlere de koydum altından su akıtmasın diye. Bunları bir tane takipçim vardı. O çok kıymetli, çok değerli bir takipçim var. O babasına yaptırdı. 9. ay mıydı acaba? Herhalde 9. ayıydı. Ya da 8. ayın sonuydu işte o zamanlar. Aradı Rabiş bana da turşu yapan babam için diye. Ben de yaparım abla dedim. Parasını gönderdi. Malzemesini aldım, yaptım. Şöyle senin orada olsun dedi. Ondan sonra ben haber ederim sana dedi. Tamam dedim. Benim burada döndü turşular. Yani turşu olmaya döndü. Yemeğe hazır şimdi. Şimdi bunlar gidecek. Aksaray'a gidecekler. Ablamın kızı götürecek bunları. Şöyle 5 tane domates, biber, pancar kalığı turşusu. Biz kalık diyor pancarın bir sert yeri var ya orasına. Pancarın pürüne kalık diyor. Şunlar da şu siyah poşetinin şu beyaz poşette salatalık turşusu. Turşularımız hazır. Poşetledim. Aniden Emine gelirse hemen arabanın arkaya koyalım götürsün inşallah. Allah'ıma hasadına yemeği nasip etsin. İnşallah beğenirler. Hala doğal el yapımı kendi yaptığım kendi turşularım nasılsa bunlar da öyle. Ne? He. Kabaklarım vardı. Bal kabakları. Onları da yukarıya çıkardım. Aşağıda soğuk alıyor. Buralar hep soğuk olduğu için. Ondan sonra soğanlarım var karşıda. Onları içeriye alacağım kasanın içinde. Poşet bulamadım ya. Poşet olsaydı biraz da acılı soslar var. Onları koyacağım. Acılı sosa poşet bulamadım. Düşünebiliyor musunuz? Eskiden poşetimiz olmaz. Hep soba tuttururduk. Sobayı yakardık poşetlerinden. Şimdi de çöpün içine koyduğumuz için poşet dayanmıyor. Güle güle yiyin ablacığım inşallah. Allah ağız tadına yemeği nasip etsin. İnşallah çok da beğenilir. Acılı soslarımı da koyayım. Ha, bir tane de biber turşusu koyacağım. Bir şey, güneş turşum var ya, güneşte olan biber turşusu. Ondan koyacağım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Teyzişimin kanalına hoş geldiniz. Herkeslere hayırlı günler. Cumhuriyet Bayramımız kutlu mutlu olsun inşallah.
Evimize hoş geldiniz.
Kutlu mutlu olsun. <laughs> Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün bayram.
Bugün bayramımız bizim.
Erken Çocuklar.
Cumhuriyet Bayramımız.
Şöyle ince ince.
Ama eğlencelere katılamadık tabii ki.
Yarına yarına inşallah.
Yarın işte burada.
Günlerden yine erişte mantı günü. Bugün Yasemin ablamın eriştesi kesiliyor.
Evet, cumartesi de Cansu'ma kesecek inşallah.
Geçenlerde diyorum ama gün geçmiyor ki bir daha hamur işine orada uğraşmayalım diyor.
Bak dünkü videoya,
Cansu'm merdane.
Al anne.
dünkü çektiğimi atmadım. Dün ben Rana'ya erişte kestim 10 kilo. Onu atmadım.
Maşallah.
Her gün her gün erişte videosu olmasın diye bugünkünü atıyor bak. Dün çekmedim bile. Bir de misafirimiz var burada yan tarafta. So Emoş teyzeni göster.
Yok çekme, yok yok çekme. Daha şey değilim ben üstüm
Çorlu'dan ağrı geldiler.
Çoldan ağır geldiler diyor.
O da bize dayanamadı geldi yazık.
Ne diyeyim?
Çorlu'dan ağrı geldiler.
Çoldan ağır geldiler diyor.
Çorlu'dan geldi. Biz de bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra bırak atladık geldik yani kahvaltıyı Güllü yapmadı da.
Anne Kızım.
Yapmışlar onlar, yemişler.
Sen
Al Cansu'm merdane.
Alın kesin. Al sen şunu. Poşeti isteyen poşeti.
Arkadaşlar Güllü teyzemin aile fertlerinden biri vefat etmiş, akrabaları, o yüzden defnetmeye gelmişler.
Gördün daha bana şey oldu. Kurnaz. Bugün kurnazlık yapıyorum sana.
Acil hemen geldik.
He.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Mekan cennet olsun inşallah. Gaziymişmiş değil mi teyze?
Aynen. Gül ağaçta işte.
Ekip kalabalık. Arka tarafta çıkmayan şahıslarımız var. Songül bacım.
Evet.
Cansu Çelgili o da çıkamıyor şu anda.
Yo ben çıkarım da teyzem çıkar buradan.
Yo yo Çelgilisi mi?
Niye Songül'de çıkmıyor da daha gayrı?
Teyzem istemiyor, eşi de istemiyor. Biz de saygı duyuyor görüşlerine.
Ha, o istemiyor. Çıkmayanlara saygımız var.
Aynen öyle.
Evet canım, tabii ki yani.
Evet canım, çıkmak isteyen çıkar, çıkmak istemeyen de kimseyi zorlayamaz.
Şöyle ama hamurumu çekebilirsin Emoş'um. Teyzem çıkmak istemiyor ya. Ben şöyle açıyorum arkadaşlar anneme destek. Bir de şurada pişiriyorum.
Ne istiyor?
Sacımı da görüyorsunuz.
Mama o hamur yiyor.
Bacım pişiriyordu, o da geri kesme işine döndü.
Vay, hadi git de ye.
Hamur yiyor.
Git de ye, git de ye. He, yiyor. Bir şey olur mu ki?
Yok olmaz.
Azıcık tuzunu verdiydin bacı.
Yok bacım, ne olacak?
Anası Miraç gibi cılız gibi.
Ben yine stresten diyorum seninki yanlış tuzuyor.
He, bu hiç büyümüyor hiç.
Niye sen hiç büyümemiş? Mama almıyor musun bunu?
He.
Seninkinin tuzu vardı.
Mama içmez.
Ama tarif ettim ki akşam
Süt içer de mama da içmez.
O
ben sana.
Biliyorum bacım da ne bileyim ben.
mamayı devlet aslında şey yapsam bir.
Boğazını iyice yaksın dedim.
Hangisini?
Yaksa yakarken bile belli olmuyor.
Devlet veriyor biliyor musun? Kilosundan azsa
Kilo alıyor mu?
Ne bileyim bacım.
tabii ki canım.
Vallahi.
Ben de
Bayağı Miraç topladı o.
Yazmadı ama bize hiç onlardan yazmıyor yani.
Yoğurt dururken hamurdan normal tuz atsan o da
İyi mi diyor yani?
Yok, kilo sınırın altında.
diyor.
Bilemedim ki öyle. Ben normal suyu iyi diye dokuverdim 5 kilo suyu.
Altından mı bak Miraç gibi işte.
9,5 kilo, 10,5 kilo zor çıkarttık.
Ben hamur yoğurttururken iki avuç tuz
Bir kiloyu kaç
Maşallah
attım
6
iyi kaç yaşında
üstüne.
ayda zor.
şimdi?
Tam 5 kilo gitti bu sene mesela.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kaç yaşında?
Sohbetler karışıyor,
2'ye girdi.
İyi iyi yine de iyi.
duyulmuyor.
Kaç ayda aldırttırdık onu biliyor musun? Bayağı bir sene daha önce aldık kiloyu. Zor yani.
Tek tek konuşalım, o zaman sevmiyor
Aynı Miraç öyle.
Almıyor.
izleyicilerimiz.
Almıyor.
Demir eksikliği hepsi var.
Vallahi bilmiyorum değerlerini de.
Ben de giderim de yok işte. Öyle duruyor çıtır çıtır.
Bacım hastanede boş buldum hemen <laughs> sıra alıyor gidiyor. Bugün diyor dişçide sıra var, bir kontrol ettirim gelim diyor.
Hemen gider geldim kontrol ettim çocuklar.
<laughs> Al annem.
Dün evde ne izle vardı Emine?
Nerede bakmadım.
O da pişen.
Gözde vardı, gözde iki tane.
Göz doktoruna da gittim bu sene. İlaç verdi, onu da kullandım.
Biz de kulak burun boğaza hiç alamıyor randevu ya.
Gözünde kuruluk varmışmış bacımın, ona da
Hiç yok.
Bizim burada var
gitti.
Ha.
Aksaray'da hep olur. He. Ben hep alırım. Ona da gittim. Kulak burun boğazına da gittim. Bu sene bir gitmedim, kalp doktoru kaldı.
Aman bacım.
Öyle kaldı mı?
Biz ona da aldık. Hep Ahmet gidecek ona. Kulak burun boğaza gidecek.
He.
Biz de hep
Hepsine gidilecek.
randevular güzeli.
<laughs>
Hoşuma gidiyor bacım.
Niye?
Anam iyi ki de doğurmuş seni diyor.
Dur daha olmadı. Azıcık daha çeksin.
Yalan.
Yüksel.
Ama kaçacaktın ya.
Hayır o kötü oldu Emoş.
Esnaf burada kessin.
Nasıl çok körelmiş ya bıçak.
Emoş. Emoş sürme yüzü dudağını onu bir daha.
Tahta yok annem.
Emoş.
Ben aldım ondan.
Sürmeyeceğim ki.
Oğlum sürme bir daha.
Yemin şuraya bir hele tahta yok mu kızım?
Ön kamerayla solak görünüyor biliyor musun Cansu?
Anne bana ne diyorsun?
Ne görünüyor?
Tahta yok mu şurada bir bak
Solak görünüyor ön kamera.
Ben solam ya zaten.
Tahta var mı da?
Vallahi de.
İşte ayak
Var mı?
4 tane var anne, başka yok orada.
Mila.
Burada yok.
Ne?
Poşete yok mu kızım?
Nasıl diyor Ben solağım arkadaşlar.
4 tane var orada.
Teyzem diyor ki Cano diyor. Şu an ben kamerada sağ görünüyorum. İzleyince bak arkadaşlar.
Teyzem de şey gibi çıkıyor.
Amanın.
Müge Anlı'da arkalarını döndürüp konuşturuyorlar ya aynı onlar gibi.
Kafalarına şey.
Poşet moşet takıyorlar ya.
Kese kağıdı takıyorlar ya.
Kim taktı bu mutlu mu kese kağıdını diyor kadın. Bu adam üzgün diyor. <laughs>
Songül bacım yüzümü dönemiyor ne örsün?
Bacı bir de öyle kaş göz çiziyorlar ya. Keşke teyze kafasına ne çizsek.
Kesinleştirdim ben seni.
Yo da şimdi sen orada çay koyan nereden geldi aklına bu?
Aha kameradan baktım.
Emoş kameraya sen de ne zaman video atacağını söyle bari.
Kamera video işte çekemiyorum.
Soruyorlar bacı da.
Çekebilsem.
Soruyorlar öyle ablam kız Emine ne zaman atacaksın?
Tamam bir de onu yapmışsın.
Bana da yazıyorlar.
Bir işte açıklama videosu çekmek istiyorum. Niye çekmediğim konusunda. Direkt löp diye başlamak istemiyorum. Kaç bir sene, 1,5 senedir yokum ya. O yüzden bekliyorum yani. Tripodum da kırıldı.
Burada çekelim bugün.
Ne şey çekeceğim?
Açıklamanı.
Yok ya, kendi başıma sakince bir şey yapmam gerek.
Yine kim vardı sakin?
Ne açıklayacağım da kızım?
İzleyicilerimle konuşacağım.
İki çocuk olunca başı demedim, hakkı demedim diyecek.
Yo benim telefon bozuldu ya, ben telefon yüzünden bıraktım.
Bir de telefonum yoktu diyecek.
Bak açıkladım bacım, videoya gerek kalmadı.
Al açıkladım.
<laughs> Doğru.
Teyzem ağzını söktürdü.
Yani o yüzden zaten eski izleyiciler de bilirler beni. Çünkü ben o yüzden çekemiyorum.
Yani gerçek öyle yani, hem telefon bozuldu hem de iki çocuk.
Bana da versene.
Okuludu, çocuğuydu, git gel tamam. Şimdi çocuklar biraz büyüdü.
He.
Tamam.
Büyüdü nasıl olsa yavaş yavaş ince çekeceğim.
Onu annem bile doğru bir teyze şimdi onu da.
Görünüyor mu? <laughs> Kese kağıdı yok mu?
Bana da şey
Az kaldı, az kaldı.
Kamerada var ya çok komik
versenize hamur.
Emoş poşet poşet.
olacakmış bak hele. Çaymış kameraya bak hele. Bak. <laughs>
Aslında Songül bacım yüzünü göstermek zorunda değil de.
Ne diyor adam o?
Çok komik oluyor.
Bu da açıklama getiriyor ha.
Var ya öyle değildi.
Çok alakasız teyze.
Ben burada tüp kokusu benim bir şekilde durdu.
Tüp kokusu mu?
Abla tüpüm kokuyor azar azar.
Teyze ekmek ver. Teyze ekmek ver.
O da benim bir şekilde gitti. Tutacak herhalde.
Annem gibi zehirlendin ya.
Bir de <laughs> anneanne zehirlendi bana mı diyor?
Annem gibi zehirlenirdi eskiden.
Niye?
Tüpün kokusuna yemeye başlamadım, tüp kokusundan ölürdü.
Ana.
Hastaneye götürürlerdi.
Psikolojik olmasın mı?
Herhalde psikolojiydi ya.
Psikoloji.
Bacım kime çektiği çıktı ortaya.
Ben de anneme çektim ya.
Ben de. Azıcık içerim bu.
Tabi ocağın başına varamazdı. 5-6 yaşında ben varırdım.
Geceleyin bazen lavabo gece kalıyor ya, gece iyi bir yıkayıp domestostan girdim bir zehirleniyorum. Allah'ım diyorum sabaha çıkarmayayım diyorum, su içiyorum, ayran içiyorum. <laughs>
Sabaha iş kalmasın diye ne? Aynı benim kafadan aynı nasıl da çekmişsin.
Sabaha iş kalmasın, sabah hızlıca bitsin diye.
Elime çamaşır suyunu öyle fıs fısın içine koyuyorum.
Nasıl severim çamayı.
Sıkıyorum, temizliyorum, pencereleri kapıları açıyorum.
Ama içerimizi mahvediyor.
Ama o çamaşır suyu çok sağlıksız biliyor musun?
Nasıl seviyorum abla.
Ben de çok
Ben de severim
Bacım
seviyorum valla.
kokusunu, bayılıyorum
hep seviyorum da.
İçesim var.
vallahi. Nasıl severim kokusunu.
Ben tiksinirim
Aynen vitamin gibi geliyor
Esnaf
kokusundan
insana.
içesim var.
ya.
Ondan temizlik yaptım, nasıl içerime iliyor.
Önümüzde 5 dakika kalır ne yemek istersin diye.
<laughs> Çamaşır suyu. <laughs>
Sirkeyle yapın, sirke daha iyi.
Diyor ya hani bir tane realist var ya, önümüzde 2 dakika kaldı, ne yapmak istiyorsanız yapın diye.
Abla sirkeyle evleri siliyor, kanepelerin araları, parkeleri siliyor.
O da bulaşık tableti ya.
Çamaşır suyuyla da tuvaleti banyoyu temizliyor.
Abi tuvalete banyoya sirke olmaz canım.
He.
Günah olur, oraya olmaz mı?
Onu mecbur onu edeceğim. Oraya günah olur.
Ben şey neyim yapayım? Ben işte her şeyden sabun, köpük ne bulursam döküyorum oralara.
Allah ne verdiyse.
Ama var ya Emine, elma sirkesiyle temizlik acayip güzel yapılıyor.
Tuvaletleri sarılar nasıl temizledim? Nasıl?
Parkeleri parıl parıl ediyor.
Ama kokuyor gibi, bana temiz gelmiyor gibi, temiz gibi gelmiyor oluyor sanki.
Gıcır gıcır. Bir tatlı kokusu var. Bir tatlı kokusu var.
O deterjan domestos suyun içine girmediği sürece temiz gibi gelmiyor, içim rahat etmiyor.
Aynen bana da öyle oluyor ne olur.
O domestos girecek suyun içine.
Onun kokusu gelecek.
Bana da öyle olacak. Tuvaletlere şey buldum, çözüm. Tuvaletinizde sarı varsa
Ne?
Var kız bacı, daha hiç kullanmadım lavabomun orası var ya, biz İstanbul'a gittiğimizde oradan kenardan su sızmış, orası kireçlenmiş, bir de kapkara gibi olmuş.
içi katran gibi. Su akıyor, su. Kaldıramam orayı.
Kalkmıyor.
Su zımparası satılıyor. Şey, hırdavatçıları zımpara.
O ne anam?
Duvar zımparası gibi su zımparası alıyorsun. Bir de mesela fayansta kalan kireçleri.
Aynen ben zımparayı denedim.
Teyzemin lavabosunda denemiş onu, o da ondan değilmiş.
Aynen ondan değil.
Elini öldü öldürdü attı lavaboyu.
Mahveder. Lavaboyu cızar öteki.
Cızmış.
Öldü öldü yok.
Canım işte benimki iyi oluyordu, bu niye olmadı ki diyor.
Öyle bir lavabo yok.
Cızıldı mı?
Öldü diyor.
<laughs> O zaman dedi ki bak bu şey cızar yapma dedi. Ben de yok cızmaz dedim.
Gördün. Aynı şey gibi oldu. Hani hangi hayvanlar böyle alalı bulalı hayvan var ya.
Zebra.
Zebra gibi oldu.
Ama <laughs> niye sürmeye devam ettiniz diyor. Madem bozuldu da.
Zebra gibi oldu. Her yanında hırsını alamadı. Sürdü sürdü sürdü.
Çok sürdü belki de.
O gün Mevlüt okuttuğumuz gün şeye geldi.
Yo yo. Ama duvar <laughs>
Temizliğe.
şey oldu.
İncik Behlül görmedi bir görse.
Anneannem gibi boyuna sallanıyor, hiç gülmeden meselesi yok.
Emoş. Son gol Behlül işte görmedi o zebrayı.
<laughs> Çok mutlu olurdum. Bacım kestiğini ver hele bana.
Videodayız.
Dur aşkım.
Ne?
İşkille
Videodayız.
Hem videodayız zebra oldu.
sokturma yaptı diye.
Songül teyze lavabomuz öldürdün öldü.
Benim adımı ne değil mi enişte, ben sakın
Teyze, niye şey duvar zımparasından yaptın da?
Demem bacım demem.
Demem diyor, hiç videoda duymayacak yani.
O duvar zımparasından olmayacak. Su zımparası ayrı satılıyor. O başka bir şey.
Ondan haberimiz yok. Bu getirdi bu.
Dedem duvar
Parası neymiş ya?
Duvar zımparasını getirdi.
zımparalarıyla yapmış.
Çamaşır suyunda döktü, sildi, sildi, sildi.
Hayır, hiçbir şey dökmeyeceksin. Kuru bir şekilde kuru yapacaksın, tertemiz.
Yok acı dökmedim, sadece şeyle zımparayla yaptım.
Döktük ya bacım.
Temize çıkmış.
He.
Çelgi de vurulmuş aynı anası gibi. Var dedim orayı şişindir hır hır hır.
Sen de gördün mü?
Yasin de gittim ya kız Mevlüt'te.
Teyze ekmek gönderdi. Anne şundan da niye vermiyorsun limon ekmek sana?
Gökmen abinin Mevlüt'ünde geldin ya.
Aha. Allah'ım bu gülmeler çare alamet değil. Sonu dayak.
Dövüşüyorlar zaten.
İnşallah oğlum dayak yemiyordur ya Rabbi.
Zeynep yatıyor. <laughs>
Allah Allah.
Ama Ömer beni bir dövdü, bir
Sanmam bacım.
Benim bildiğim sakinlik var.
dövdü. Kafama kafama bir vurdu.
Kim?
Gel ikimiz bakalım evciğine diyorum. Yok diyor, annem gelecek diyor, evime bakacak diyor.
Ömer mi?
Elinde bir inekle kafama kafama acık vurdu.
Niye vurdurttun teyze?
Olsun ya ne olur da.
Bacım çayımız kaynıyor mu ki?
Yo. Ben çayı demlemeye şey yapamam, demleyemem çünkü benimki kokar, sevmezsiniz.
Anneannem gelecek diyor, anneannem diyor.
İyi demleyen biri yapsın.
Niye koksun? Teyzem demlesin. Sana benzer aynı.
O da 7 kaşık atıyor.
<laughs> Bir çaydan 12 kaşık çay atıyor teyzem.
Bana şey ver. Geçen sen geldi ben de attım ya küçük çaydan 5 kaşık.
Diye kız zehir.
Döküverin bir tepeden.
Bir baktım hiç öyle iki avuç çay var. Bacım kim içecek bunu dedim.
5 kaşık atarım ben.
Ana.
4-5.
Sanki şey çok acele içecek. Asla asla içmiyor işte.
Tepeden dökerim. Kızlar ekmek dirliği bu çay demliyorum. Babam dedi ki kaç kaşık atılacak. O da 2,5 atsan yeter dedi. Ben de şık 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 şöyle döktüydüm. Saydım 6-7 kaşık çay çıktı içinden. Babam ne örüyorsun kızım diyor.
Şey verir misin?
Tamam. Dur aşkım.
Ha gayret, az kaldı.
Son bezim elimdeki.
Orada kaç kızlar?
Şöyle pişiriyor bacılarım, bakın hele. Göz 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 göz, ben altındayım.
Sen niye oraya?
Ne örüyorsun?
Biri oraya kesik yapma.
Teyzem görmedim demedi. Salçanı sıkıyor.
Cansu da savucu değil mi?
Teyze yüzünün yanında bilmezler seni. Sen şöyle iyi dön. Bir şey olmaz.
Teyze sen zamanında videomuzu zaten çektik. Seni biliyorlar.
Biliyorum işte hiç kızıyor ama.
Ama ne olacak? Ama boş ver.
Anne bunu o yana at da kırılmasın.
Boş ver gitsin.
Ya da buradan mı dursa dursun dursun.
Aman.
Ama burada hava almıyor, altı nemleniyor anacığım.
Boş ver. Siz niye çıkmıyorsunuz? Nasıl?
Güzel güzel kızlarımız var arkadaşlar. Çıkmıyorlar videoya.
Bana ya sonra dokunma.
Telefon çaldı, videomuz kapandı. Tekrardan başlattık.
Bir de mavi aradı.
Kestim ha. Tamam mı? Kesiyorum ha bak ha.
Allah'ım.
Şurada yapıyor ya.
Koca telefonu alıyor.
Yo olmaz. Ana yavrum ne oldu?
Güllü buradaydı, Güllü gitti halamızın
Hadi
Eslem o
kızı.
git de yat içeri, git de yat hadi.
görsene soğuk geliyor.
Yatmıyor mu aşkım bu?
Eslem Ömer nerede çiçeğim?
Orada Ömer'i
Orada oynuyor.
Sesini kısın, sesini kısın.
sıralandırıyorlar herhalde.
Telif yerim, telif yerim.
Sesi geliyor Ömer'in de.
Öyle mi?
<laughs> Kaç yeri kalmıyor soğukta. Onun için ayağının üstünde. Bay gözüm.
Ben soğuk yerde oturuyorum. Oraya gitti niye sıcak yerde oturuyor?
Maşallah, maşallah, maşallah. Az kaldı. Alın, alın, alın.
Biz yere oturamayız valla. O ye sevmez yere otur.
İşte otur diyor Allah.
Ayağına mı oturdu?
Ay, ayağıma tutturuyor diyor ki soğuk yere oturmaz ben.
Baktım ipleri benden oturmuşsun ya yer kalmamış. Ben şu ayağıma oturuyorum. <laughs> Çocuğum yere oturmasın.
Kesemiyorum ben böyle.
İyisiniz vallahi ana.
Biz yere oturamayız.
Ana ya.
Kızlar gelince nasıl pişti hızlandık bak
Kızlar
Hayri son bir dakikası
böyle.
maşallah nasıl iyi kesiyorlar.
kalmış.
Bilmiyorum annem.
Yemezse ölecekmiş Kayra abi.
Kayra'ya ne yapsak kız?
Yalancı.
Çikolata neyim yok mu sürsek ekmeğin üstüne?
Yumurtalı börek yemez mi?
Yerim.
Yemez mi çikolatalı ekmeği?
Ayağıma basıyor.
Yerim.
Bilmiyorum.
Şu kapıyı bir ört ya.
Hayra.
Vallahi soğuk geliyor.
Gelin, o öylesine bana gelirken kahvaltı yaptık aslında da.
Anneanne ben de açayım.
Aha, bu ekmeğimiz de kalmadı. Neredeydiniz önceye kadar?
Sabah belli börek yaparız burada. <laughs> Teyzem pişirip pişirip atıyor buralara.
Durun yaparsınız.
<laughs> Azıcık da ben koyduk hadi.
Yok ki tek bir şu kaldı. Bunu hanginize edeceğim hemci?
Bitti mi?
Bana. He.
E ne yiyecek biz?
Kahvaltılık çikolata var mı?
Var.
Ekmek var mı?
Oh.
Tamam, sürüp yesinler. Kayra şeyle Yusuf'la yüksel. Kayra da onu yesin, tamam. Dedim bulun.
Ömer'ime de veririm anne olursa.
Ha, Ömüş de yesin çikolatalı ekmek. Yemez mi?
Kim duruyor? Yer. O bayılır.
Ben durarım, getirsin çocuklar ekmeğiyle çikolatayı.
Ben de bir öğün alacağım, çikolata alacağım kahvaltıya.
Ekmeğimiz o tarafta herhalde ama.
Soğusun mu?
Bizimki de hemen bitiyor. Yusuf
Niye basıyorsun
Hamur o zaman.
beslenmeyi sürüyor ya.
anne?
Nutella.
Eskiden beri almam ya.
Al anne Murat burada soğuma. Ondan ne anne?
İstemiyorum.
Yusuf
Ne modeli?
Senin
da şey İsrail
Ha?
Senin yediklerin orası yok işte.
şeysi de.
Ama görme onlar onu teyzem son bir diye seviniyor öyle.
Ama masa tatlı. Masa güzel.
Haberleri yok teyzemgilin bundan.
Anamızın karnından Nutella'yı
Ne kız? Onlar hiç görmüyorum.
Ekmek getir.
Pişirme bitti mi?
Ama az kalmış. Bize
Bir
Ama ekmeğe giremez
yeter.
kaldı teyzem.
ki. Aba ekmek de az kalmış.
Aha az kaldı.
Nasıl pek bastırıyor.
Çaylarımızı doldurduk şöyle tavşan kanı çaylarımız.
Hadi aç koktu bak.
Biz açık içtiğimiz için arkadaşlar biraz böyle görünebilir ama.
Herkes çekmez.
Cansu'mun ellerine sağlık. Hemen çaylarımızı doldurdu. Bitirdik.
Ne bacım?
Şöyle son.
Sürpriz yumurta demiş ki ne diyor.
Sürücü fazla.
Ablamın elleri.
Bacım bayılacak inşallah.
Abla aniden kalktım çünkü çayı çekmek istedim. O da Cansu yapmışmış.
Bir dahakine çekeceğiz.
Bizi çekin.
Evet.
Kameraya çıkmak istemeyenler çekmediğimiz için kameralarımız sınırlı sayıda olabiliyor.
Telefonum nerede ki?
Anam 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 nasıl yoruldum anam.
Böyle kesilirken bir tane short videosu yapayım kendime.
Bacım böyle verir mi sana?
Allah'ım.
Esnaf mı?
Short yapacağım. He, böyle çekerken
Sen
Ne diller abla?
pişirirken.
al kuzuma benim.
Düşmanımızın ömrü bu kadar mı olsun diller.
Önce açık yapayım bir kere.
Evet öyle diller. Al teyze şu. Teyze şunu sana nasıl vereceğim?
Açık mı?
Al böyle.
Koy canı ortaya koy da altında.
Şöyle.
Dur bacım öyle koyayım, dur aşkım.
Şimdi bizim işimiz bitmez. Bizim işimiz devam ediyor.
Kızlar alın bebekleri.
Bir dinlenecek. Dinlenme molası.
Sonra bana.
Al anne.
Cansu'nun mantısına geçecek.
Al teyze.
Canınızı yiyeyim sizin. Allah razı olsun.
Gel bebuş.
He. Şu anda unu yolda geliyor, az kaldı. <laughs> Cansu'nun unuyla yumurtası geliyor yolda.
Anne makine yoğurdu mu hamuru?
Yoğurdu.
Bir de kalmadı mı şu?
Anne bunu elimizde yoğuralım o zaman.
Getirdi mi? Hasan getirecek onları.
Makineyi pakledim ben.
Getirip hemen yoğuracak.
Makineyi paklediğine bakma da döndürür mü 5 kiloyu?
Hemen 5 kilo 6 kiloyu
Gönderin lazım.
Teyze atayım mı?
atayım azıcık.
At da o yanlarım diye.
Teyzenin makinesi olsa kibarca yoğuruverirdi.
Yo yo. Elimizde çevirir.
Benim makine küçük, gidelim de yoğurtturalım.
Al aşkım.
<laughs> Daha erken.
Ta buradan.
Allah ellerim nasıl bir şekil oldu.
Hemen tabanımda un kaldı biraz, onlara da su döktüm.
Çay olmayan var mı kızlar?
Sonra hamur yumuşadı mı,
Hı, senin de şu. Tamam.
Ay.
yumuşayan hamurun üstüne de geri un attım.
Bebuş çantanda bir şeyler var mıydı?
Çayımızı içelim, dinlenelim. Ondan sonra bir daha devam edelim.
Açık mama şeyler bir şeyler yaparsa sürer mürerse.
Hamur gelince, un gelince yoğuracak.
Hı?
Onu da devam edecek.
O pek sever makyaj sürmeyi koy.
Cansu'nun hamurunu da yoğuruyor şöyle. Azıcık bir şey. 25 bezine anca olur herhalde. Bilmiyorum da emin değilim. Yumurtasını kırdım, tuzunu attım. Suyunu ayarladım. Onlar çay içene kadar yoğuralım. İkindin oldu hem de. Ablamın hamur makinesi bu. İyi bir özleştirsin. Bir dakikada yoğurtturduk maşallah.
Şöyle bezileri hemen almaya başladık.
Babası da bunu pek sever. Ana.
İşimiz acil.
<laughs>
İhtimalle.
Akşam olmadan bitirip koyacağız hemen.
Cansu'nun hamurları hemen yoğruldu.
Hamur çok yumuşak. Bence çabuk olacağını düşünüyorum Allah'ın izniyle.
Ya ne olur ya.
Aynen, bir de açılır herhalde hemen.
Bizim de yarın gösterimiz var. Saat 1:15 geçeymiş.
Öğretmen.
He, öğretmen yazmış.
Ay.
Kaç tane olmuş?
Ne gösterisi kız?
2, 4, 6, 8, 10, 12,
Çocuklar 29 Ekim gösterisi abla.
Akşam
Buradan mı sen ya?
14, 16,
Bugün
Yarın
Karşı
18, 20,
belki o tarafa geçerim. Yine
Bugün 29 Ekim değil
28,
değil de bugün
mi?
30, 32 tane bezimiz var.
annem günde yatarım, yarın sabah falan giderim öğlene doğru.
Abla amaç 20 idi aslında.
Değil mi? Sen öyle mi gideceksin?
Amaç 20 ya da 25 olacaktı.
Ya belki giderek gitmişsin.
İliyende kalacak
Öğlene
Bacı yeğenin gösteri yapacak ama izle de öyle
sandılar, onu da şey.
Aşkım bakarım.
git.
Düşüneyim bir dur. Şey diyeceğim, ayarlayacağım.
Düşüneceğim.
Ama bugün 29 Ekim niye bugün gösteri yapmadılar?
En küçüğümüze bakın hele, bir yaşında, bir yaşında mı 2 yaşında mı?
Ablam bizimki öyleymiş.
2.
2 yaşında hamurla
Anneannesi yetiştiriyor onu da
Hamur bende.
cebelleşiyor,
yanında.
Verin şu onları.
anneanne öğretiyor.
Begüm at kızım eslenim, at çiçeği.
Bir şey diyeyim mi?
İkindi ezanı okundu.
Bunlar, bu bezeler annemin bezelerinden küçük oldu.
Annem seveyim mi?
O yüzden öyle çok göründü kızlar size.
Değil mi?
Anne değil mi?
Bilmiyorum anne.
Seninki daha büyüktü.
Ne mi?
Hı hı.
Benimki.
Olabilir bebeğim. Ben biraz daha büyük aldıydım.
Baksana şunlara annem. Seninki şöyle dolduruyor avucu.
Ben kendim aldım ha, tek kişi bunu kalabalık alınca öyle
Annem
Aynen anacığım.
olur.
benim de.
Bak şunlar yem aynı bilye gibi.
Küçükleri ver istersen şunu katın.
Ha, şu öndeki küçük mesela teyzemin.
Şu onlar küçük bak he, o küçük, onu bir de katın bacım.
Özü var mı yok mu abla bilemedim ben.
Yok bacım pek özü de var da yani çok değil. İyi.
Aa, elim dönüyor.
Tuzlu tarafla tuzlu belli olmazsa zaten çekmez, hiç tutmazdı.
Aç elini. Derhal aç elini.
Dağılır giderdi.
Bu yaramazlığı yapmayacaktın, aç elini.
Hemen bunu şey edelim, açıverelim bir yanda.
Hadi bir
Bu benim telefonum
Ben
açıverelim hemen.
mu?
Snapchat'e bir atayım.
Benimki mi seninki mi?
Herkes yerine geçsin, geri Kemal Sunal'ın şey çıkı çıkı baba olduğu gibi.
O benimki.
Cansu pişirmeye geçsin, Songül kenara geçsin.
Benimki o.
Kızlar da gelsin Allah Teala rızası için.
Ne mi? Benimki kız bu.
Bakma hele şuna.
Kızlar önce kesmeye gelsin.
Nemele bakma hele.
Onlar açmaya bir şey yapamazlar.
Ha, bu da benimkiymiş.
He he.
<laughs>
Biz açalım pişirelim.
Zaten çabuk oluyor pişmek abla.
Can abla.
Ha, Songül'ünki kadar, Songül teyzeninki kadar da şeyin oldu
Beni mi
Ay canım bacım.
senin.
çektin? Ama şeyin ağzına kayrasına çektim.
Benimki de bu kadar diyor.
Haydi tekrar başlıyor.
Al anneannem al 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 kız.
Son bir ben çektim.
Haydi bize kolay gelsin.
Son Ne?
Hani türkü koru.
Hızlı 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 yapmaya devam ediyor.
Abi sıcaktır.
Bacılarım şöyle.
Geldik buna.
Ömer'in sesi mi yoksa?
Ya Rabbi.
Ha neyse.
Hayır arkadaşlar.
Ya Rabbi. Bir de Zeynep mi geliyor sandım.
Nasıl nasıl güzel oluyor nasıl Cansu.
Ey kız teyzem elleriniz kollarınız dert görmesin inşallah.
Vallahi ellerinize
Allah razı olsun hepinizden.
Pek güzel pek.
afiyetle yiyin.
Allah'ım ağzı versin.
İnşallah hep beraber, hep beraber inşallah.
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 Hepimizin iyi oldu canım.
Esra iyi olur.
Ama tabii ki en güzel benimki oldu. <laughs> Ablam ne?
Son gününkünü görmedim de seninki güzel oldu.
Lastik gibiydi aynı. Nasıl pek güzel oldu. Çok özlüydü benim onun.
Aynı o diye bacım. Ben de ondan özlü olsun diye ondan da aldıydım.
Evde vallahi durulmaz. Ev donuyor.
Seninki öyle olmadı.
Niye?
Senin tuzu gıt tuzu.
Çocuğun hastalığına çıkma bana.
Ondan mı? Ama seninkinin tuzu belliydi.
Ay.
Bak Cansu'nunki de daha çok belli de ama suya girdi mi
Kestim de sesi kesildi.
Anne evde durulmaz vallahi.
kayboluyor.
Niye yavrum?
Durma.
Niye yavrum?
Acayip soğuk.
Durma annem sen de.
Kovamız var değişli dışarıda.
Annem şey etsen bir teyze şunu börek yapabilir misin?
Oyun oynuyorsun.
İki börek yapsan kızlara, kızlarımıza.
Şöyle burayı çekiyorum Emoş'um, şurayı bak nasıl ince ince kesiyor.
Tüm hamurlarımız pişse de öyle şey etsek.
Neyse.
Kaç tane var daha hamurumuz?
Hamur var bayağı.
Kızlara börek var değil mi?
Kayra kapı.
Üstünü örtüp de uyuyaydın.
Şunu da alıyorum annem.
Üstüm örtüktü.
Uyuyanların üstünü örteydiniz Emoş.
Burası pansiyon gibi.
Burası sıcak da o taraflar soğuk.
O taraf buz gibi.
He. Kayra diyor ya donuyor o taraflar.
Şimdi sobası var değişik yakarım da yine de unutmazlar ki açarlar yine aynı buz ederler.
He, yine soğuyor.
Yine aynı olur.
Allah'ım doğal gaz bir de gel gayrı bizim buralara ya Rabbi.
Allah'ım inşallah bir de ablamın buraya gelir
İnşallah inşallah.
İnşallah annem inşallah.
doğalgaz da.
Hepimizin oldu, bir annem kaldı yazık arkadaşlar.
Değil mi?
Cansu tadına bakamadı daha garibim.
Bakamadım he. Kaynanam günü orada görüyor da.
O kadar olduktan sonra bakar canım. Her şeysi oldu bunun da.
İnşallah 10 aydan da geçti mi Allah'ın izniyle açılacak.
İnşallah.
Biz bir gün bir çalıştıralım diyor. İyice ısınsın herini dalı taşı.
He.
Zaten bir şey etti mi Cansu hiç daha sıfır yasın her şey sıfır ya çabuk kızdırıyor.
He. Öyle mi?
Dereceyi açıverdim mi patlamaya
Malzemesi şey ya.
Hemen kızdırıyor.
geliyor öyle.
Tamam yeter.
Hiç öyle bir günleyin kısmaya gerek yok. Aç gir içeri.
Malzemesinin içi boş ya. Pasta su yok.
He.
O çamurlu acı su yok, şey yok, siyah su yok işte. Orada makine hemen döndürür.
Bacım şu tripodunu
O beni çekiyor herhalde oradan gizli gizli.
<laughs> geçiyorlar, ondan geçiyorlar.
Zürafa gibi.
Bana hani sarımsak verecektin?
Ben istemedi ki bacım.
He, sarımsak ver dedim.
Nasıl gireceğim buradan ben?
Turşu ver dedim.
İki adam da avara kalmayın ama tek adam kalın da
Aynen bacım, o
Ben sarımsakla
bir an önce bitirelim.
yüzden işte.
Bir an önce bitirelim.
turşu ver dedim. O yandan geçemiyorum ki.
Teyzengil giderse bu bize kalacak hadi.
15-20 tane daha.
Benimle zayıf olan kızlar öyle geçsin.
Kalk Cansın kalkmış iyi.
Bakın olmaz şey değer anne.
Yemeğin var mı Songül akşama?
Yok yemeğimde.
Yazık
Anne sarımsağımız nerede ya?
İşler yumuşak. Abim de buraya çağırıyor.
Sarımsağımı.
Bence de.
Vallahi erişteyi biz bitiremedik ama akşam oldu. Son eriştelerimiz kaldı.
Yiyelim dedik.
Yemeği bari yiyelim dedik. Hemen bol yoğurtlu, bol sarımsaklı erişte.
Ne vereyim başka? Ne vereyim başka?
Yanına turşu,
Bana sorma. Ben yemeyeceğim.
Börek.
Ne?
komposto.
Sen yumurtalı börek yiyorsun.
Evet.
Bizlere afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Yumurtalı börek daha değil bu arada.
Yumurtalı börek çok güzel olur.
Aman
Niye bebeğim?
Güzel değil mi?
sinek de dolanıyor.
Yumurtalı börek değil de normal börek gibi olmuş.
Ben herkesten paylaştım böreğimi.
Kuru kuru.
Yumurtadan.
Anneannem.
Bir yandan pişiriyorlar, bir yandan
Al bak anneanne bak.
Hadi gayrı pişirmeyin, bırakın açmayı.
atılıyor. Son 5 bezimiz kaldı.
Keşke annemle Zeynep'in telefonu da çekebilseydim.
Açmayı yiyin sonra.
Bacılarım şimdi geldik eve. Songül bacımla ikimiz geldik. Çocuklar, Songül bacım, eniştem hep beraber geldik. Yeni bitirdik. Akşam ezanı orada okundu. Ondan sonra geldik. Hem Songül demiştim. Hep Songül diyorum artık. Epey Songül diye bellerim. Hem Yasemin ablamın hem de Cansu'nun eriştesini kestik. Bir günde iki kişinin eriştesini kestik. Sabah geç başladık. Bugün 29 Ekim'di biliyorsunuz. Çocuklar okula gitti.
Okuldan kutlama yerine gittiler. Orada kutlandı. Oyunlar da oynandı mı Emine?
Hı hı.
Çocuklar oyun gösterileri, oyunları vardı herkesin.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı.
Saat 11'i de 10.30'du herhalde. 10.30 muydu? 10.30'du. Biz kahvaltı yaptık. Bacı, hala, teyzemin kızı geldi, Güllü. Hep beraber kahvaltı yaptık. O yapmadı da biz yaptık. Ondan sonra saat 11.30 olduydu. Oradan ablamgile gittik. Onlar hamuru yoğurmuşlar. Her şeyleri hazırdı. Oturduk. Önce ablamınkini yaptık. Ablamınki 10 kilo undan oldu. Cansu'nunki de 6 kiloyu geçiyordu işte. İkisininkini de bitirdik. Allah'ım ağzına yemeği nasip etsin. Yani bir günde iki iş yaptık. Hem Cansu'nun eriştesini, mantısını, mantı değil eriştesini kestik. Hem de ablamın eriştesini kestik. Rabbim ağzına yemeği nasip etsin inşallah. Ay yoruldum. Kolum kalkmıyor. Bıçaklar hiç kesmiyordu. Zor kestirdik. Hani kuvvetimizle, kolumuzun kuvvetiyle kestirdik. Ne kadar da uğraşıyor. Bir bıçaklar birbirine sürüyor. Bıçak keskinleştirici var ama kesmiyor bıçaklar. Öyleliğine bugünü de atlattık. Haftaya da Allah nasip ederse cumartesiye bakalım, işimiz gücümüz olmazsa. Cansu'nun camlarını silelim diyor ama bakalım bir duruma bağlı. Ondan sonra öyle işte bacılarım. Başka da iş güç kalmadı. Evin içinde kendi işimizi, kendi gücümüzü görüyor. O zaman videoyu ben burada bitiriyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Bol kahkahalı, bol neşeli bir günden hem güldük, hem eğlendik, hem eriştemizi kestik, hem yemeğimizi yedik derken bugün de böyleliğine bitti. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Bugün günlerden sağlı. Siz videoyu izleyin. Biz de çayımızı demleyelim. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.